İstanbul Valiliği Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle özel bir konser düzenliyor. Kız Kulesi'ndeki Emre Aydın konserini getiriyoruz ekranlarınıza.
Dipteyim, sondayım, depresyondayım. Yalvarırım gel ve kurtar. Beni tanıma, cümle içinde kullan. Yepyeni anlamlar açar. Feridun Düzağaç bestesiydi. Dipteyim, sondayım, depresyondayım. Çok da üniversite yıllarından beri çok sevdiğim, çok severek söylediğim bir şarkıydı. Şimdi yakın zamanda aslında 2000 ve daha sonra doğmuş genç dinleyicilerimizin daha hakim olduğu bir şarkım var. Onu çalacağız. Halim toz, halim duman olsa, yenilsem, tükensem, bitsem, bir ah etmem. Unuttum çoktan, geriye dönmem, geriye dönmem, geriye dönmem. Ama sen beni unutamazsın, anımsarsın aniden. Bir adam bir akşam misal bana benzeyen, tutar geçer tam önümden.
İstanbul Boğazı manzarasında Emre Aydın konseri devam ediyor. İstanbul Valiliği'nin 19 Mayıs özel konseri bu. İstanbul Valiliği 23 Mayıs'ta da böyle özel bir konser düzenlemişti. Ekranlarınıza getirdik. Saat başında devam edeceğiz.